Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rus yetkili beklenmedik gelişmeyi paylaştı. Türkiye yerine Birleşik Arap Emirlikleri'ni seçmeye başladılar. Rus Operatörleri Birliği Başkan Yardımcısı Artur Muradyan, Türk otelleri fiyatları aşırı artınca Ruslar başka ülkelere kaymaya başladı dedi. Rusya Tur Operatörleri Birliği Başkan Yardımcısı Artur Muradyan, Rus turistlerin Türkiye talebiyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Rusya Tur Operatörleri Birliği Başkan Yardımcısı Artur Muradyan, yurt dışı rezervasyonlarda bir patlamadan bahsetmek için henüz erken olduğunu söyledi. iki bin on dokuz yazına göre yurt dışı satışlarda yüzde kırk düşüş var. Muradyan, iki bin yirmi üç yaz sezonunda yurt dışı turlara olan talebin Rus turizm endüstrisi için rekor yılı olan iki bin on dokuza göre yüzde kırk daha az olduğunu ifade etti. Yurt dışı turizmin aksine iç turizmin büyüme gösterdiğini belirten Muradyan, yurt dışı turlara yönelik talepteki yavaşlamanın ilk endişe verici göstergesinin Türkiye'ye olan talebin gerilemesi olduğunu da söyledi. Muradyan şöyle konuştu. Piyasa Mayıs tatili için Türkiye'de rekor bir rezervasyon hacmi bekliyordu ve buna bağlı olarak hem otelciler hem de havayolu şirketleri fiyatları arttırdı. Ancak yabancı para birimleri karşısında rublenin değerinin zayıflaması sebebiyle turistler bekleyip görmeye karar verdi. Mayıs ayına olan talebin düşük olması nedeniyle hava yolları Türkiye'ye uçuş sayısını gözden geçirmek ve optimize etmek zorunda kaldı. Yaz için Türkiye'ye çok sayıda uçuş programı planlanıyor. Ancak hava taşıyıcıların hayal ettiği biçimde lansmanları gerçekleşmedi. Sadece Mayıs tatilleri için hem Rus hem de Türk Hava Yolları tarafından bazı uçuşlar iptal edildi. Bu, beklentilerin ve gerçek talebin farklılaştığını gösteriyor. Türkiye'ye talebin gerilemesindeki ana sebep yüksek fiyat. Örneğin Türkiye'deki bazı oteller bu yıl fiyatları geçmişe göre yüzde elliye varan oranlarda artırdı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.